Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Pazartesi etkinlikleri geldi arkadaşlar. E, bu etkinliklerde Gift from Messi etkinliğinde bize bugün Roma'nın oyuncusu Pedro'yu ücretsiz veriyor arkadaşlar. Almayı unutmayın. Onun haricinde arkadaşlar e, Bayern Münih'ten beş yıldızlı yetenek avcısı bugün için alabilirsiniz. Her gün giriş yaptığınızda ayrı ayrı hediyeler alacaksınız arkadaşlar. Bugün bize beş yıldızlı yetenek avcısı verdi. Ee, yarın arkadaşlar yönetim beceri desteği beş tane verecek giriş yaptığınızda. Ayın yirmi üçünde yetmiş beş bin G P verecek. yirmi dördünde beceri fişi on tane verecek. yirmi beşinde özel antrenör e, verecek arkadaşlar. beş yıldızlı özel antrenör verecek. yüz binlikten verecek yani. Ve yirmi altısında da arkadaşlar Barcelona'nın beş yıldızlı yetenek avcısı verecek bir tane. E, yirmi yedisinde de, de yönetim beceri desteği beş tane verecek arkadaşlar. Bunları giriş yaparak alabilirsiniz. Posta kutunuza gelecekler arkadaşlar. Özel antrenör bolluğu da etkinliklerde var. E, bu etkinliklere katılarak özel antrenör bolluğundan antrenörlerinizi alabilirsiniz. Maç yaparak alıyorsunuz bunları. Ve onun haricinde Boxdraw'da arkadaşlar G P ile efsanevi düşürme şansınız var. yirmi beş bin G P ile efsanevi düşürebiliyorsunuz. Bunlar da geldi. Yaklaşık iki hafta kadar sürecek bu. Ondan sonra MyClub indirimi varmış arkadaşlar. Onlarla ilgili mailler geldi. Bu bize veren Pedro'yu alalım ve onun haricinde haftanın oyuncuları var. Milan ve Inter'in oyuncuları var. Onlara bakacağız. Hemen gelelim. Pedro'yu direkt alalım hemen. Pedro'yu ücretsiz bir şekilde alıyoruz. Takımımıza kattık Pedro'yu. Hızlıca geçelim bunu. Pedro seksen beşlik sağ açık Pedro geldi arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi Barcelona'daydı. Roma'ya transfer oldu. Pedro iyi bir oyuncu. Şöyle özelliklerine bakalım. Fullenmemiş hali. Fullenmemiş hali seksenlerin üzerinde. Ee, güzel bir oyuncu. Hızına bakmak istiyorum. Hız seksen bir, hızlanma seksen yedi. Biraz düşükmüş. Fiziksel durumu altı. Diğer ayağını da kullanabilme özelliği varmış. Fullledikten sonra da bunun özelliklerine bakarız. Pedro'yu takımımıza kattık. Onun haricinde dediğim gibi arkadaşlar Boxdraw'a bakalım. Boxdraw'da yirmi beş bin G P veya iki yüz elli MyClub parasına açılım yapıyorsunuz. Tabii ki yirmi beş bin G P'de yapmanız daha mantıklı. on dört günlük bir süre var. Bugün bitince on üç gün kalacak. Şöyle bakalım kimler varmış. Oliver Kahn var, Van Basten, e, Nedved var arkadaşlar. Maldini var. Burada benim çok istediğim, uzun zamandan beri istediğim Law var. Ama bir türlü düşüremedim.
Ee, onun haricinde burada Guardiola var. Defansif orta saha oyuncusu Barcelona'nın. Burada sol açık Arshavin var. Bu da siyah topmuş. Morientes var arkadaşlar. Santrafor. Ee, sol kanat oyuncusu Pires var. Arsenal'in efsanelerinden. Ve ofansif orta saha oyuncusu Nakamura gelmiş. Bunları box draw'la düşürme şansımız var arkadaşlar. Ee, birkaç tane deneme yapacağım. Bakalım box draw yakalayabilecek miyim? yirmi beş bin G P'ye dokundum. Bakalım efsanelerden bize düşen olacak mı? Anlaş dedim hemen. Efsane gelmedi. Hızlıca geçtik. Kimler gelmiş? De Gea gelmiş Manchester United'dan. E, Arsenal'den bir oyuncu gelmiş ve Crystal Palace'tan Eze gelmiş arkadaşlar. Geçtik. Bir tane daha açacağım. Bir tane daha açtık. Bakalım efsane düşer mi? dört yüz elli oyuncu var ve efsane geliyor. İkinci top açılımında efsane geliyor. Bakalım kim düşecek? Kim geliyor? Bende olmayan biri gelirse sevinirim tabii ki. Kim bu? Kimsin sen? Van Basten miydi bu? Van Basten'e benziyor. Yanlış mı bakalım? Evet, Van Basten geldi. Bende olmayan efsanevi geldi arkadaşlar. Van Basten bende yoktu. Santrafor çok iyi oldu. Hemen özelliklerine bakmak istiyorum. Hemen bakmak istiyorum özelliklerine. Ofansif farkındalık doksan üç. Top kontrolü seksen yedi. Bunu fullleyelim de bakalım arkadaşlar. Hiç uğraşmayalım böyle. Direkt fullleyip bakacağım. Uzun boylu biriydi büyük tahminimce. bir seksenlerin üzerindeydi Van Basten. Şöyle bakalım hemen. bir seksen sekiz, bir doksan boyunda. Kafa toplarında da iyidir arkadaşlar. Hemen fulllemek istiyorum. Hemen fullleyelim. Yakaladık Van Basten'i. Bizde olmayan efsanelerden biri. Şöyle geçelim. Hemen kulübe evi dedik. Takım, takımım, oyuncular. Şöyle sırala diyelim. İmzalama tarihi. Evet, Van Basten'i hemen fullleyelim. otuz level. yüz binlik yeter ona. yüz binlik yeter ama ufaklardan vuracağım. Çantada yer açılsın. Şöyle çantada yer açalım. Posta kutusu dolu çünkü. Şöyle hemen hızlandırdım. Kaç seviyeye kadar ulaştı? yirmi iki. doksan altı oldu. Antrenman dedik. Tekrar on iki binliklerden vuralım. on iki bin, kırk iki bin. Bir tane daha kırk iki bin vuracağım. Elimizde çok antrenör var. O bile yetmeyecek büyük ihtimalle. yirmi sekiz, yirmi dokuz yetti. doksan yedilik santrafor Van Basten. Hemen özelliklerine bakalım. Antrenman değil, oyuncu ayrıntıları diyeceğiz. Hemen bakalım şimdi. doksan sekiz ofansif farkındalık doksan sekiz. Top kontrolü doksan iki. Top sürme hızı seksen yedi. Sıkı top tutma doksan üç. Pas özellikleri de güzel. Bir santrafora güzel. Pas özellikleri çok harika. Bitiricilik doksan yedi. Kafa doksan iki. Hızı, hızı seksen altı, hızlanması seksen. Biraz oradan boyu uzun. Normal yani bu kadar hızlı olması. Şut gücü doksan üç.
Çok harika bir oyuncu. Sadece dayanıklılığı düşükmüş. seksen üç. Dayanıklılığı biraz düşük. Evet, oradan biraz e, kaybetti. Hızından biraz kaybetti ama Van Basten harika arkadaşlar. Kötü ayağını da kullanabilme özelliği var. Becerilerine bakalım. Makas çalımı, ayak çalımı ve dönüş. Kafa, aşırtmalı şut kontrolü, uzun mesafe şut çekme, yükselen şutlar, akrobatik bitiriş, topuk hareketi, anında şut, tek pas özelliği de var. İlham özellikleri anında hücumda top sürme, alçaktan pas, yüksekten pas özellikleri, kurnaz bir oyuncu e, ve takipçi, çılgın koşu, uzaktan şut çekebilme. Harika bir oyuncu Van Basten. Hemen kadroya koyacağım. Del Piero'nun yanına harika olur bu oyuncu. Bir uzun bir kısa oyun, iki santraforla, biri gizli forvet, biri santrafor, harika olacak Van Basten. İkinci topta Van Basten'i düşürdüm. Çok harika oldu. Kimdi diğer bize? Pedro'yu da bakalım arkadaşlar. Sağ açık Pedro. Burada normal kartı da varmış bende. Bakın normal kartı seksen ile başlıyor. Burada siyah top seksen beş. Aynı Pedro mu acaba bunlar? Aynı Pedro olmayabilir mi? Yüzleri de benziyor. Aynı Pedro'lar. Biri sarı top, biri siyah top. Hemen diğer Pedro'yu da fullleyeceğim ama önce antrenörleri alalım e, mesaj kutumuzdan. Şurayı bir boşaltalım. yüz yetmiş dokuz tane daha varmış. Şöyle boşaltalım. on bir tane öğe daha aldık. Yüksekleri harcamak yerine önce küçük antrenörleri harcamak daha mantıklı arkadaşlar. Siz de öyle yapın. Van Basten değil, Pedro'ya gireceğiz. Pedro yirmi dörtlük Pedro antrenman dedik. yüzde yetmiş birlik aşinalıkla gelmiş. üç bin beş yüz var mı? Var. Bunları vuralım. üç bin beş yüz, on iki bin vurduk. Bir tane de kırk iki bin ekledik ona. Bakalım kaça kadar yükselecek. dört, beş, altı. Hızlı geçtim. Hızlı geçtim hemen. yirmi dört fulllemiş. doksan bir olmuş. Sağ açıkta Pedro. Oyuncu ayrıntılarına bakalım. Baskı yapma ölçülüymüş. Agresif değil. Top kontrolü doksan bir. Top sürme hızı doksan. Sağ açık bir oyuncu. Şöyle hızına bakacağım. seksen beş, seksen, doksan. Hızlanması doksan. Şut gücü seksen üç, seksen sekiz dayanıklılık, seksen iki dengesi seksen sekiz. Fiziksel durum altı, kötü ayak sol ayağında kullanma özelliği de iyiymiş arkadaşlar. Şeye bakalım şimdi. E, pas özelliklerine seksen yedi seksen beş. Pas özellikleri de güzel. Pedro da iyiymiş. E, bil oyun tarzlarına bakalım. İlham özellikleri var mı? Olması lazım. Geçtik. Makas çalımı, çalım ve dönüş, uzun mesafe şut çekme, akrobatik bitiriş, kurnazlık, anında hücum, top sürme, alçaktan pas, yüksekten pas, ilham özellikleri var. Verimli kanat, oyuncu özelliği var, oyun tarzı var. E, çılgın koşu ve hızlanan mermi, kontrataklarda hızlanan mermi özelliği de varmış. Pedro iyi bir oyuncu. E, kanatlı sistemde iş yapabilen bir oyuncu arkadaşlar.
Box Draw'da efsanevi, ikincide yani elli bin G P'de bir tane efsanevi düşürmüş olduk arkadaşlar. Hemen takıma e, yerleştirmek istiyorum. Van Basten'i derecesine bakayım. B derecesinde arkadaşlar. Efsaneler ve ikonikler haftaya B olacak arkadaşlar. Online e, güncelleme olacak. E, normal oyuncular C kondisyonunda olacak hepsi. Efsaneler ve ikonikler de B'de olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu Van Basten'i direkt şöyle yedeklerde koyalım. Kim var burada? Maradona mı o? Şu Maradona'nın yerine koyalım onu. Evet, Maradona'nın yerine koyduk. Oradan da buraya aldık. Kaydettik. Aşinalığımız da takım ruhu da düşmedi. Van Basten, Del Piero'nun yanında harika olduk. Ayağı neydi bunun? Sağ ayaklı mıydı? Oyuncu ayrıntıları diyelim. Evet, sağ ayaklı bir oyuncu. Falsosu var mıydı? Falsosu var mıydı? Ona bakalım. Falsosu nasıl durumdaydı? Van Basten'in falsosuna bakacağım. Falso seksen bir. Falsosu seksen birmiş arkadaşlar. Duran top seksen altı. Del Piero'nun falsosuna bakalım. Çok yüksekti diye biliyorum. Hatırlıyorum çünkü plase şutları çok iyi kullanıyoruz. Del Piero'nun özellikleri inanılmaz arkadaşlar. Şöyle bakın doksan dokuz, doksan beş, doksan dokuz, doksan dokuz, doksan sekiz. Falsosu doksan sekiz. Duran toplar doksan sekiz. Yani Del Piero harika hızlanma. Hızlanması doksan altı, hızı doksan dört. Yani Del Piero açıklamaya bile gerek yok. Van Basten güzeldi arkadaşlar. İnşallah size de istediğiniz efsanelerden biri düşmüştür. Haftanın oyuncuları yani pazartesinin oyuncularına e, yarınki e, videoda yer vereceğim arkadaşlar. Yarın da Milan ve Inter'den top açılımı yapacağım. E, hatta efsanelerden de açma durumum olabilir. Burada tek yapacağım e, oyuncu arkadaşlar Milan'da e, zaten İbrahimovic vardı bende. Tabii ki Hakan Çalhanoğlu için oyun top açılımı yapacağım. Ee, Inter'de de Inter'de de bakalım. Inter'de de pek e, bende olmayan sadece Lukaku var arkadaşlar. Burada tabii şey de var. Sağ bek oyuncusu Hakimi de var. Hakimi de güzel bir oyuncu. Inter'den de ve Milan'dan da top açılımı yarın yapacağım. Bugün için şimdilik sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.